Bugün ilk kez forma giydi ve ilk maçından 3 puanı sevincini yaşadı.
Primera vez que has llevado jersey de Galatasaray.
90 dakika değerlendirmesiyle başlayabilir miyiz?
Gerçekten çok mutluyum kazandığımız için ve oynadığım için çok mutluyum. Formamla ilk çıkışımdı. Çok mutluyum şu anda. Gerçekten mutlu hissediyorum o kadar. <laughs>
Galatasaray taraftarı da kendisi merakla bekliyordu bugün oynayıp oynamayacağını ve sonunda formasına da kavuştu. Maç önünde büyük bir sevgi vardı. Maç sonunda da büyük bir sevgi vardı. Oyuna girerken stat adeta inledi. Galatasaray taraftarı ve atmosfer için neler söylemek ister?
Evet, geçen maçtayken daha bir antrenman yapabilmiştim. Bütün haftayı çok güzel antrenmanlarla geçirdim. Takımla birlikte antrenmanlara çıktım. Ve daha sonra ilk maçımıza çıktık ve kazandık. Taraftarımızın önünde bu çok güzel bir his gerçekten.
Maç sonunda taraftarın isteğini kırmadı, üçlü çektirdi. O anda neler hissetti? Daha önce böyle bir an yaşamış mıydı?
Gerçekten çok güzel bir duygu. Zaten geldiğimizde de ailemle birlikte yapıyorduk uçakta da. Daha sonra burada taraftarımızın önünde kazandıktan sonra bunu yapmak gerçekten özel bir histi.
Son bir soru, fazla tuttum ama icardi olunca tabii sorular da fazla oluyor.
Última pregunta, es mucho tiempo, pero eres icardi, por eso hay muchas preguntas.
Herkes merakla bekledi. Ne zaman oynayacak? Performansı ne durumda? Şu anda tam anlamıyla hazır olduğunu, %100'ünü verebileceğini düşünüyor mu? Yoksa daha icardi için biraz daha zaman var mı?
Gün sonunda antrenörümüz tabii ki de hocamız karar verecek buna. Ben %100'ümü takıma veriyorum. Takımla birlikte antrenmanlara çıkıyorum. Önümüzde de şimdi milli takım arası var. O sırada da çalışacağız. Sezon önünde de iyi bir dönem çalışmıştım PSG'deyken. Ve bu çalışmaların sonunda da yine hocanın kararı olacak tabii ki de.
Teşekkürler değerli yorumları için. Tebrik ederim tekrar.
Muchas gracias por valoroso.
Thank you.